Biz Alevi kardeşlerimiz, Sünni kardeşlerimiz ne zaman birlikte beraberce hareket edebileceğiz? Bunun ayrışma sebepleri nelerdir sizce?
Zaten birlikte ve beraberiz. Bunu söyleyen insanlarla hiç muhatap olmamak lazım. Aleviler Allah'ın arslanları. Çok sevdiğimiz canımız, kardeşlerimiz. Çok cesur ve yiğittir Aleviler. Sabırlıdırlar, güvenilirdirler. Bütün bizim milletimiz gibi. Böyle bir konu hiçbir şekilde olmamıştır ve olmaz da. Kale almamak gerekir. 3-5 kişinin ortaya çıkıp bir şeyler söylemesi önemli değil. Bunlar zaten dinle, İslam'la alakası olmayan insanlar. Aleviler son derece dindar, Allah'ı çok seven, peygamberi seven ve onun Al-i Beyt'ine derin muhabbet duyan, Al-i Beyt aşığı, Hazreti Ali aşığı, değil mi? Hazreti Hasan Hüseyin aşığı, o coşkuyu yaşayan, Mehdi'ye muhabbet duyan, gelişini hasretle bekleyen güzel insanlarımız, canımız kardeşlerimiz, hiçbir sorun yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O Türkiye'nin, İslam aleminin bir güzelliğidir Alevi kardeşlerimiz.
Evet.
Hiçbir sorun yok. Hiç kale almayın.
Efendim yine Alevi kardeşlerimizden gelen bir yazı var. Alevikardeşimizdir.com isimli sitenize baktım diyor. Çok güzel hazırlanmış diyor.
Maşallah.
Alevi Sünni kardeşliğini ancak siz birleştirebilirsiniz diyor. Böyle bir temenni var.
İnşallah vesile olanlardan biri olurum. İnşallah. Evet.
Bizlere neler tavsiye edersiniz diyor.
Evet.
Alevi olarak bizler neler yapmalıyız diyor.
Aleviler Hazreti Ali'ye, Resulullah'a karşı aşklarını, şevklerini daha da artırsınlar. Zaten onun aşıkları onlar biliyorsunuz. Peygamberimizin ve ashabının yiğit aşıkları. Bu yolda bu sevgiyle devam etsinler inşallah. Allah'tan Mehdi'nin zuhurunu istesinler, Hazreti İsa'nın nuzulünü istesinler, dua etsinler. İnşallah dualarının kabul olduğunu görecekler inşallah. Alevilik bir kere Hazreti Ali'ye aşkla bağlıdır. Hazreti Muhammed'e aşkla bağlıdır. Allah aşığıdır bunlar. Allah aşkıyla dönerler. Allah aşkıyla saz çalarlar. Allah aşkıyla söylerler. Yani o aşkı yok etmeye çalışıyor adam. Onun sonra Alevilikten bahsediyor. Aşk yoksa zaten Alevilik de olmaz ki. <laughs> Alevilik eşittir aşk, aşk eşittir Alevilik yani.